Bal arısı gibi dalına konsam, Medine'nin güzel gülü yaprağım, bal arısı gibi dalına konsam, nasip mi herkese suyu toprağım, suyu toprağından nasibim alsam. Nasip mi herkese suyu toprağım, suyu toprağından nasibim alsam. Ravzasına bir kez aşkıyla ersem, Efendime salat selamı versem. Ravzasına bir kez aşkıyla ersem, Efendime salat selamı versem. Kapısında ruhum yerlere sersem, fazilet bahrinden nasibim alsam. Kapısında ruhum yerlere sersem, fazilet bahrinden nasibim alsam. Sevdasına girdim içim dağlarım, aşka düştüm gürül gürül çağlarım. Sevdasına girdim içim dağlarım, aşka düştüm gürül gürül çağlarım. Halis ümmet olan diye ağlarım, kamil ümmet olup nasibim alsam. Halis ümmet olup diye ağlarım, kamil ümmet olup nasibim alsam. Eftalul kainat orada yatar, ziyaretin yapan rahmete batar. Eftalul kainat orada yatar, ziyaretin yapan rahmete batar. Rabbim sevenini cennete atar, Firdevs cennetinden nasibim alsam. Rabbim sevenini cennete atar, Firdevs cennetinden nasibim alsam. Ehli irfan ile meclisler kursam, ona vasıl olup huzurda dursam. Ehli irfan ile Meclisler kursam, ona vasıl olup huzurda dursam, Hasan boyun büküp oraya varsam, İrfan meclisinden nasibim alsam, Hasan boyun büküp oraya varsam, meclisinden nasibim alsam. İnsan olan her